Çukur dizisinde bu hafta Yamaç Çukur'dan ayrılıyor mu? Efsun Yamaç'a dönecek mi? Akın ihaneti ortaya çıkacak mı? Vartolu'nun gelişi Çukur'da neleri değiştirecek? Nedim'in arkasında kim var? Emmi ölüyor mu? Dizi final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Öncelikle videoyu geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Çukur'da heyecan devam ediyor. Yamaç'ın Sultan Reisi'nden sonra Yamaç Efsun'u bırakmayacaktır. Yamaç Nehir'in gidişinin ardından bir ayrılık daha yaşamak istemeyecektir. Çağatay ve Cengiz'in ölümünden sonra her şey yoluna girmiş gibi gözükse de Nedim ve Kulkan yaşadıkça Yamaç ve Efsun için her zaman ölüm tehlikesi olacaktır. Aylardır saklanan Nedim'in arkasındaki büyük sır nihayet bu hafta aydınlanıyor. Ortaya çıkan bu isim herkesi çok şaşırtacaktır. Çünkü bu ismin daha önce Çukur'dan olduğu söyleniyor. Emmi'nin uzun zamandır diziye veda edeceği söyleniyor. Ancak bu ayrılık bir türlü gerçekleşmedi. Final bölümü yaklaşırken Emmi'nin ayrılacağı da kesinleşti. Peş peşe birçok vedalar olacaktır. Bunların en başında Damla ve Emmi gelecektir. Vartolu'nun gelişiyle birlikte Çukur yeniden şenlenecektir. Ancak daha öncesinde Yamaç'ın Çukur'dan ayrılma isteği tabii ki herkesi üzecektir. Efsun'un Çukur'da kabul görmemesi ve Yamaç'ın doğacak çocuğun yanında olmak istemesi bizce son derece haklı ve doğru bir davranıştır. Karaca Akın'ın ihanetini Akın'ın en mutlu olduğu günde ortaya çıkarmak isteyecektir. Benim yaşamadığım mutluluğu onların yaşamaya hakkı yoktur diyecektir. Ve Sultan'a Akın dedesinin önünde parmağı olduğunu söyleyecektir Karaca.